Herkese merhabalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Geçen videomuzda kafamızı yapmıştık, yüzümüzü şekillendirmiştik. Şimdi kulaklarımıza başlayalım. Hemen 20 zincir çekerek ilk bağladığımız düğümü yine saymıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hemen ilk yanındaki zincirimize batıyoruz. 1, aynı zincir içine yine 2, 3 ve 4. 4 tane sık iğne yapıyoruz yanımızdaki zincire. Bir diğerlerine, her birine tek sık iğne yaparak en sona geliyoruz. Yani şuraya kadar bir zincir kalana kadar bu en uç noktamızda da en uç zincirimize de 4 tane arttırma yapacağız. Ve bu şekilde 4 sıra döneceğiz. Her sırada uçlarda 4 arttırma, yani 2 çift yapacağız. Bir bu taraftan, bir bu taraftan. Şimdi buraya kadar gelelim. Tekrardan döneceğim. Evet, şimdi sonumuza kadar geldik. 20 zincir çektik. Ucumuzda hemen 4 tane sık iğne yaptık. Yani 2 tane çift yaptık. Diğerlerini tek sık iğne geldik uca. Tekrardan buraya da aynı şekilde 4 sık iğne yapıyoruz. Evet, 4. Şimdi tekrardan dönüyoruz ve bu uca kadar tekrardan tek sık iğne ile geliyoruz. İpimizi de içine alarak örersek ipimiz de kaybolmuş olacak. Burada işaretimizi koyarak devam edeceğiz. Evet, bu sırayı da geldik. Tek sık iğne ile tekrar buradan bu uca geldik. Burada yine iki ilmeğimize çift yapacağız. Yalnız öncesinde işaret ipimizi koyalım. İşaret yerlerimizi lütfen kesinlikle kaybetmeyelim. Sıramızı belirleyecek. Evet, şimdi buradan yine bir tane daha örelim. Şimdi buraya yine bir çift, ikinci çift, tekrar uca kadar düz geliyoruz. Yani bu işlemi tam 4 kez yapıyoruz. Uca geleceğiz. Tekrar burada iki çift. Tek gelip tekrar burada iki çift. Yani bu işlem tam 4 kez olmuş olacak. Zincirimizden sonra sayacağız. Tam 4 sıra olmuş olacak. 4, şimdi bir sıra gittik geldik. Onu saymayalım. 3 sıra daha arttırarak yanlardan ikişer çift yaparak 4 sırayı tamamlamış olacağız.
4 sıra yanlarda ikişer arttırma yaparak 4 sıra döndük. Yani yanlarda ikişer çift yaptık. Şimdi hiç eksiltme arttırma yapmadan 5 sıra düz örüyoruz. Tam turu 5 sıra düz örülecek. Arttırmalarımızdan sonra 5 sıra düzümüzü geldik. Şimdi buradan sonra en başa geliyoruz. Yani şu uç noktaya geliyoruz. Evet. Şimdi burada bir kesim yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Evet. Bir tane burada kestik. Şimdi buradan sonrası tekrar düz ilerliyoruz. Evet. Buradan düz ilerliyoruz. Tekrar burada da bir kesim yapıyoruz. Bu işlemi tam iki sıra boyunca yapacağız. İki tane yanlardan, birer tane yanlardan. Yani iki kesim yapmış olacağız. Bir tane buradan, bir tane buradan. İki sıra bu şekilde geleceğiz. Bir sıra hiçbir kesim arttırma yapmadan düz geleceğiz. Bu işlemi tam iki kez yapacağız. İki sırada yanlardan birer tane keseceğiz. Bir sıra düz geleceğiz. Diğer işlemde de tekrar aynısını yapacağız. İki sıra kesim, bir sıra düz. İki sıra yanlardan kesim yaptık. Birer tane. Bir düz geldik. Aynı işlemi bir ikincisinde tekrar yaptık. İki sıra yanlardan birer tane keserek bir düz geldik. Şimdi buradan sonra 3 sıra yanlardan yine birer tane keserek 3 sıra öreceğiz. 3 sıra yanlardan birer tane keserek 3 sıra ördük. 3 sıra düz, 3 sıra geldik. Şimdi bu noktadan sonra 4 sıra düz, bir sıra yine yanlardan keseceğiz. 4 sıra düz, bir sıra yine yanlardan keseceğiz. Bu işlemi tam 6 kez yapıp en uç noktasına geleceğiz. Orada tekrardan ben size kapatma işleminde göstereceğim. 4 düz ördük. Bir sırada da iki yanlarından birer kesim yaptık. 4 düz, birer yandan kesim, bir sıra ve bu işlemi tam 6 kez yaptık. Tam 6 kez. Şimdi kulağımız şeklini aldı. Burada kapatma işlemine başlayalım. Şimdi öndeki sık iğneden girip arkadakinden çıkacağız. Bunları birleştireceğiz. Evet, aynen böyle. Özür dilerim, yani <laughs> çok geç oldu saat, artık konuşmakta güçlük çekiyorum. Evet, önden alıyoruz, arkadakinden çıkartıyoruz. Şimdi yavaş gösteriyorum. Öndekinden alıyoruz, arkadakinden çıkartıyoruz.
Evet. Bunu sıra sonuna kadar kapatalım. Evet. Evet, bitti. Şimdi tek iğne ile çıkalım. Evet, burada dikme payını bırakacağız kulaklarımızı. Şimdi hemen keseyim. Evet. Dikme payını mutlaka bırakın. Kafasını dikerken şöyle göstereyim ben size. Şöyle. Neyse, diğer masada ben onu tekrardan göstereceğim size. Bu şekilde ekleyeceğiz. Şimdi burada net olarak gösteremiyorum. Diğer videomuzda ben bunları eklerken zaten sizlere göstereceğim tamamını. Şimdi kurdelemiz kaldı. Kurdelemize de hemen başlayalım. Elbisemizin rengi olacak kurdelemiz. Onu da hemen örelim. Kurdelemiz de bittikten sonra sadece tavşanımızın artık bütün uzuvlarını birleştirmek kalacak. Onu da birazdan gösteriyorum. Evet, şimdi de kulaklarımızdaki kurdelelerimizi yapalım. Hemen 25 zincir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Bu bana yeterli geldi. Siz dilerseniz daha büyük yapabilirsiniz veya daha küçük yapabilirsiniz. Hemen bu sırayı olduğu gibi sık iğne dolduralım. Sonuna kadar sık iğne yapalım. Hemen üst sırasını da göstereceğim. Evet, zincirimizin üstünü doldurduk. Şimdi hemen bir tane zincir çekiyoruz ve geri dönüyoruz. Şimdi şöyle tutuyorum ben size, görün iyice de. Şimdi bunu bu şekilde tuttuğumuzda bu aradan değil, arkadaki ilmeği alıyoruz. Bakın işte böyle. Evet. Arkadaki ilmeklerimizi ala ala tamamını bu şekilde 13-14 sıra öreceğiz. Üst dolamasını kulaklarımızı diktiğimizde yapacağız. Çünkü onu dolamışken hemen oraya kulak üstüne monteleyeceğiz. Tekrar tekrar uğraşmamak için.
Biraz detaylı tavşanımız ama olsun. Gayet de güzel oldu bence. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Zaten bu videodan sonra artık bir videomuz kalıyor. Eklediğimizde bacaklarını, kollarını, kafasını eklediğimizde tamamıyla hepsi bitmiş olacak inşallah. Böyle arkadaşlar. Bunu böyle döne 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 ben bir sıra daha göstereyim size. Bunu hep arkadan ilmeklerimizi alacağız sürekli. Üst sıraya geçtiğimizde de yine arkadan alacağız. Evet. Şimdi uca geldik yine. Az kaldı. Biraz yavaş yapıyorum. Siz de iyice anlayın diye, görün diye. Birçoğunuz mutlaka biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için ben bir daha göstermek istedim. Şimdi sona geldik. Son zincirimizi de ördük. Hemen tekrar bir ilmek, geri dönüş. Hemen arkadan tekrardan alıyoruz. Her sırayı bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Gözlerim de görmüyor artık. Evet. Aynen böyle. Bu şekilde 13-14 sıra kadar artık kalınlığına da bakabilirsiniz. Bakın yani nasıl uygun görüyorsanız kendiniz daha kalın bir kurdele olsun diyorsanız daha fazlalaştırabilirsiniz sıra sayısını. Daha ince derseniz daha da az yapabilirsiniz. Herkesin kendi göz zevkine kalıyor. Göz zevki zaten çok önemli. Şimdi bu kadar arkadaşlar. 13-14 sıra örün. Kulaklarımızı dikerken bunu da üstünü dolayıp diğer rengimizle, oyalarımızı yaptığımız rengimizle üstünü dolayıp kulağımızın üstüne monteleyeceğiz. 25 fazla gelirse daha da azaltın. Yani ama bunu büzdüğümüzde bu şekilde daralacak bu. Şimdi bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.